İyi akşamlar arkadaşlar. Yine elektrik devrelerinden bir sorumuz var. Sorumuz Paraf Yayınları Soru Kütüphanesi Fizik 10 sayfa 12 8. soru arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. İç direnci önemsenmeyen üreteç büyüklükleri verilen dirençler ve A1, A2 ampermetrelerden oluşan elektrik devresi şekildeki gibidir. Şekli görüyorsunuz arkadaşlar. Değerleri de. Devredeki A1, A2 ampermetrelerin gösterdiği değerler sırasıyla I1 ve I2 olduğuna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır arkadaşlar? Burada dikkat ederseniz devremiz her ne kadar düz gibi görünse de araya ampermetre kolları atılarak ne yapmış? Dirençsiz yollar oluşturmuş ve aslında devrenin görünüşü aldatıcı arkadaşlar. Bunu düz hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle devremizi düz hale getirmek için ne yapıyoruz? Hemen isimlendiriyoruz arkadaşlar. Bu başlangıç noktasına A dersek başlangıçtan bitişe doğru isimlendireceğiz. Biz bu çıkışa da en son hangi harf kalırsa onu diyeceğiz arkadaşlar. Buraya A diyebiliriz. Niye? Çünkü taşıyabiliyoruz. Yine aynı şekilde şurada dirençsiz bir ampermetre kolu var. Görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu uçta ne olacaktır? A olacaktır. Gördük. Şimdi şu uca dikkat ederseniz diğer uç olacak. O zaman biz buraya B dersek şurası da B olur arkadaşlar. Şu ampermetre A2 ampermetresi nedeniyle de dikkat ederseniz şurası da B olur arkadaşlar. Sanki bu ampermetreler bunları kısa devre yapıyormuş görünümü de vermekte arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat ederseniz hiç kısa devre olan direnç yok. Bütün dirençlerin uçları A ile B arasında arkadaşlar, gördük mü? Dolayısıyla bunlar birbirine paralel. Yani A ile B arasında ne var arkadaşlar? 2R'lik direnç var. 2R'lik direnç var. A ile B arasında R'lik direnç var. A ile B arasında 3R'lik direnç var arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim buraya. Bize potansiyel verilmemiş, şey verilmemiş. Sadece dirençleri biliyoruz ve devrenin düz halinin bu şekilde üçünün birbirine paralel olduğunu biliyoruz. Paralel devrelerde ana koldan gelen akım arkadaşlar neydi? Dirençlerle ters orantı olacak şekilde paylaşılır. Bunlar birbirine paralel olduğu için potansiyelleri ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Dolayısıyla bunların potansiyellerinin eşit olabilmesi için ne yapıyoruz? Bunların en küçük ortak katı nedir arkadaşlar? 6'dır değil mi? O zaman öyle akımlar geçireceğiz ki bunlardan 6 da eşit dersek kafidir. 3R'yi 6R'yi yapmak için bunu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Buradan 2I akımı geçmesi lazım.
Yine aynı şekilde şu 2R'den 6R'yi yapmak için ne olması lazım? 3I akımı geçmesi gerekir. Yine aynı şekilde 1'e 3 de diyebilirsiniz mesela. 6R'yi yapmak için burayı buradan da 6I akımı geçmesi gerekir arkadaşlar. 6I. Böylece ne yaptık arkadaşlar? Dirençlerden geçmesi gereken akımları bulduk. Burada neyi kullandık arkadaşlar? AB arasındaki potansiyel farkın eşit olması. Yani bütün dirençlerin potansiyelleri eşit olacak. Yani potansiyelde R eşittir V bölü I'di. Ohm kanunu biliyorsunuz. Buradan potansiyeli çekersek V eşittir R çarpı, yani direnç çarpı üzerinden geçen akım. Yani burada kolaylık olsun diye katı olduğunda rahattır bakın arkadaşlar. 3R'ye R 1'e 3 oranı var değil mi? Ben R'ye I dersem burası 3I olur. 2I dersem 6I olur. Bakın 3 katı sağlayabiliyoruz. Ama tersine tabii. Oranın tersi. Ama 2 ile 3 arasında nasıl sağlayacaksınız? İşte hepsi üçünü birden sağlamanın ortak kolay yol nedir? 3 direncinde en küçük ortak katını bulursunuz. Oraya eşitleyecek şekilde akımlarla çarparsınız arkadaşlar. Böylece potansiyelleri eşitlemiş olursunuz arkadaşlar. Biz ne yaptık? Üzerlerinden geçmesi gereken akımların birbirine oranını bulduk. Şimdi ampermetrelerden geçen akımları tespit edebilmek için akımın yönü, bakın bize ne artı kutuptan yani A ucundan çıkıp B ucuna gitmesi gerekir arkadaşlar. O zaman dirençler üzerine şurada devrede bulduğumuz akımları yazalım. 2R'lik direnç üzerinden 3I akımı geçiyor. Hangi yönde? A'dan B'ye doğru arkadaşlar. Yani bu yönde. Bu yönde bir 3I akımı geçiyor arkadaşlar. R'lik dirençten sola doğru ne geçiyor arkadaşlar? 6i'lik bir akım geçiyor bakın. Burada. 3R'lik dirençten A'dan B'ye doğru bu yönde. Bakın yönünü de göstermemiz gerekiyor ki bu soruyu iyice anlayalım. Ne kadar? 2i'lik akım geçiyor arkadaşlar. Şimdi yönlerine bakarsak arkadaşlar. A noktasından çıkan, yani bir noktadan çıkan akımlar o noktaya gelen koldan ki akıma eşit olması lazım. Bakın A'dan çıkan akımlar 3R'ye ve R'ye gitmiş. Değil mi? Dolayısıyla bu ampermetrenin bulunduğu koldan 3R'ye ve R'ye giden kaç? 6I artı 2i'lik akım nereden gelmesi lazım? A1 ampermetresinden gelmesi lazım. Yani A1 eşittir. Ne olur arkadaşlar? 8I olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde peki A2 ampermetresinden neye geçer dediğimizde bakın şu 2 R direncinden gelen 3I akımı ne yapacak? Buradan takip ederek çıkacak. Yine aynı şekilde R direncinden gelen 6i'lik akım da nereden terk edecek devreyi? Buradan terk edecek. Yani A2 ampermetresinden. O zaman 3i artı 6i de nereden geçmesi gerekiyor arkadaşlar? A2 ampermetresinden geçmesi gerekiyor. O zaman A2 ampermetresi kaç olur arkadaşlar? 9i olur arkadaşlar. Bizden ne isteniyor? A1 bölü A2 oranı isteniyor. Yani I1 bölü I2 oranı I1 8i, I2 9i olur. 8 bölü 9 oranını buluruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Hepinize iyi akşamlar.